Evet arkadaşlar.
Devam et, devam et.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dana çiftliği, ay ne doğru inek çiftliği yapacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Minecraft oynuyor. 3. bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Sözü kendisi bırakıyorum ama sen niye merhaba demiyorsun yine?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Evet, şimdi Ensar inek çiftliği yapacakmış. Ensar, inek çiftliği yapacağın yere gider misin lütfen?
Ya nereye yapacaktım ben?
Sen ilerleri yapacaktın. Bir dakika.
Ver bir, versene.
Bir dakika. Şu an telefon bende. Nereye yapacaktın lan sen? Bu atlan oğlu yer yapacaktın sen.
Ver ver.
Sen şimdi başka yere yapacaksın. Nereye yapacaksın?
Ver sen. Ben kendim yapacağım yeri biliyorum.
Evet, Ensar aldı telefonu. 15 dakikalık bir video olmasını bekliyorum. Oo, orada var yer böyle. Ensar bırakacağız telefonu. Sezonda bakalım ne olacak. Ben konuşmuyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi burayı kıracağız.
Ensar.
Heh.
Ben gidiyorum. Sen videoyu oynat.
Tamam.
Ben bir içecek alıp geleyim bari.
Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya inek. İnek sarı gevrektir. Hop. Hop. Ne yapayım ben bunları? Söylesene. Ne yapayım ben?
Evet, geldim arkadaşlar. Ne oldu lan?
Ya abi aşağı gidilmiyor.
Nere?
Yani bak.
Minecraft'ta bilmiyor mu?
Biliyorum. Ne?
Hı hı.
No.
Sakız.
Ya ben de sakız ver.
Tamam. Sen videodasın şu an.
Ne şuraya doğru ya. Ben yapmayayım ya. İnekleri bağlayacağım abi ben. Oh.
Aa!
Gördüm yanlışlıkla.
Manyak.
Ya.
Manyak.
Ya beni sinirlendirme.
Tamam.
Aa dana dana. Dana da oyunda var. Gel bakalım. Oğlan.
Bir türlü bağlayamadım.
Bağlamayla uğraşma zaten.
Bağlayacağım işte. Bunu yemek vereyim.
Yemek yemez o manyak.
Yer.
Yemez.
Tamam, ben şeyleri öldüreceğim.
Ne oldu?
Şu tek atıyor bak, şuraya tek.
Ok al.
Hayır bak. Bunun güzel özel bir gücü var. Bak.
O ineğe vurabilir misin buradan?
Vurabilirim tabii. Bir tane canı yok sayılır. Alamadım.
Evet vurdum. Başka bugün inek çiftliği yapmadın ya.
Ana tavukların yumurtalarını alacağım ben. Kurbanlık tavuk ayırayım mı acaba?
Kurbanlık tavuk mu olur Ensar?
<laughs>
Kurbanlık tavuk mu kesiyoruz? Manyak ya.
Neyse.
İnek çiftliği yapmadın.
Yapacağım.
Hadi yap.
Hı.
Sonra videoyu kapatıyorsun diyorsun. Boş boş geziniyorsun sen. Bağlamayacağım mı?
Bağlamayacağım.
Hayır. Koy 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 koy. Ana yavru çıktı.
Yaşasın.
Ana. Oğlum bak bunlar yerlerini büyüt bence. <gasps> İneğe vurdu. İnek cahili. Yolu niye böyle yapıyorsun?
Yapacağım işte.
Köylülerin yolunu kapatıyorsun.
Kapatırım. Çünkü köylülerin kafası yoktur. Kafası, beyinleri yoktur. Köylüleri hep vuracağız. Ve öldüreceğiz. Köylüye bir çakacak, Ankara'yı uçacak.
Yalnız köylü kalmamış. Burada hepsini öldürmüşüm zaten. Ya da zombileriymiş. Onu da kır bak, sıkışıyorlar. Aha evet. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi uyuyacağım.
Yatağım nerede?
Şimdi
Bir yerde giremiyor neyse.
Git.
Yatak yok burada.
Kesiyor mu bizi o?
Taş kesici o.
Taş mı kessin?
Hmm. Yatak yap kendine.
Tamam gibi.
Neydi var? Neydi? Ha, neydi?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Buraya koy.
Sahi benim evde yatağım var.
Oraya gitme şimdi bak. Şimdi video kapanacak.
Kapanırsa kapansın.
Oo.
Biri git. Kapı. Bak sen çağır mangaraya uçarsın.
Senin evin nerede?
Göstereyim. Şundaki ışıklı yer.
Sen Ha. Sen niye evinde yapmıyorsun da başka evler giriyorsun? Sen manyak mısın?
Ben hırsızlık yapıyorum.
Zaten köylüler ölmüş.
Ben hepsini zombiler yedi. <laughs>
Bu evi sen mi yaptın?
Yok. Kendim nasıl yapayım? Ben salak mıyım?
Hani nerede yatağın? Yatağın yok ki senin.
Oh.
Aa, orası neresi? Uyu artık ya. Çok ses var burada.
Yaşasın. Şimdi buraya çiçek dikeceğiz. Karpuz, karpuz, karpuz. Abi karpuz. Dede karpuz. Buna karpuz.
Çiçek dik buraya.
Şey.
Bunu dikilmiyor. Şeker kamışı bu. Kuma dikiliyor bu. O dikilmez buraya.
Dur.
Görüyorum. Ana dikildi. Ana.
Şimdi ava çıkacağım.
Ne o la?
Domates hava.
Domates ama.
<laughs> Manyak.
Manyak mısın sen?
Şaka yaptım. Tarla yapacağım ya. Neden? Domates avına gideyim mi? Salak mıyım ben?
Sana eşek yapacaktın sen.
Eşeği 10. bölümde.
<laughs> Tavşan.
Tavşanı 20. bölümde.
20. bölüme kadar final yaparız biz. Final yapılınca üzülür müsün?
Üzülürüm.
Ama elbet final yapacağız.
Şöyle.
Ensar uçamadı be abi. Uçma yerini biliyorum. Uçacağız.
Biliyorum.
Uçak ya uçacağız. Böyle değil.
Ya.
Ya telefonu bana verdi.
Ya. Yaktın ortalığı biliyor.
Yapmayacağım zaten, yakıcı alet yok.
Bak.
Onu yapmayacağım ben. Vallahi yapmayacağım.
Ay vermem.
Ya şuradan şey alacağım. Kanat alacağım, kanat. Kanat o değil. Evet. Bir dakika, hava fişek de alayım.
Havaya fişeksiz uçarsak.
Uçmuyor öyle.
Havaya fişeki biliyorum ben. Biliyorum.
Ya bir almasa gerizekalı.
Biliyorum onu.
Böyle yaptım bir daha Ensar zaten video çekmeyeceğim senden.
Biliyorum yerini aslında ben onu.
Tamam çekmeyeceğiz Ensar. Hadi bul.
Böyle uç benim galiba.
Ya of.
Şey bozma.
Tamam. Evet arkadaşlar, telefon bende şu an. Evet buldum.
Hayır.
Dur.
Orayı basçı. Sonra da
Biliyorum.
bas gari bir yere ya.
Dur dur.
Yere in. Yere in.
Yere inmeyeceğiz. Nasıl yapacağız ya?
Ver ver.
Evet, 200. bölüm 200 video için herkese teşekkürler. Bu 202. Sen yap bakalım hadi. Aferin. Oraya yapamazsın ki. Çok uzaktasın. Aşağı inmen lazım.
Şöyle olsa acaba.
Para bizde, şöhret bizde.
Yoksa bu havaya fişeksiz mi uçuyoruz? Ben şimdi burayı köylü dolduracağım. Bu kadar yeter. Köylüsüz köy olmaz. Bayağı. Abi hangisi köylü?
Bilmiyorum.
Allah'ım. Tüh. Hı. Ben vallahi şimdi ara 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 bat değil mi?
Katır o.
Ne?
Katır.
Bakayım. At.
At mı bu? Bak bakalım.
Eşek.
Katır katır.
Katır ne demek?
Eşek demek. <gasps> Katır cahili. Hayır. Aa, yavruları da vurma. Ana yavru çıkıyor hep. Oğlum buralara katır yapacaksın hep.
Aa, katır sürüsü geldi.
Ya anne yapma ya. Ensar.
Katır sürüsü geldi, katır.
Hey yarabbim.
Katır sürüsü geldi. <laughs> Katır sürüsü geldi çocuk.
Öbürkü bölüm katırlara özel yer yap.
Çocuk şunları şöyle ipten bağlıyorum.
Bağlamana gerek yok. Ve Ensar çıktı. Ve bu bölümde sonuna geleceğiz. Artık ben de bu bölümün sonuna geleceğiz diyorum.
Evet arkadaşlar, güle güle.
Bu video Ensar, bu videoda like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın de.
Hadi güle güle.
Hadi de.
Hadi güle güle. Like atmayı ve eşek olmayı unutmayın.
Like atmayı ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Abone de kanalımıza olmayı unutmayın.
Abi ben sakız alacağım. Sakız sakız.
Tamam, video dışı sana veririm. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.
Hadi güle güle.
Sağlıkla kalın.
Delireceğim artık. Kapatın şunu.
Bay bay.